Merhaba arkadaşlar, ben Doktor Sermet Demir. Bugün sizlere kalibrasyon eğrisinin grafiğinin nasıl çizileceğini Excel'de adım adım göstermeye çalışacağım. Aslında bu verileri şu an görmüş olduğunuz bir basınç ölçerin, bir cihazın girdi çıktı ilişkisi arasındaki verileri daha önceden bir eğilim çizgisi grafiğinin nasıl ekleneceğini göstermek için kullanmıştım. Yalnız orada kullandıklarım sadece şunlardı. Girdi basınç değerleri ve artarkenki olan değerler, şu kırmızıyla ele aldığım yer. Bugün ise biraz daha farklı olarak hem basınç değerini hem de artarken ve azalırkenki farkı. Şimdi zaten buradaki problem şu ki cihazınız artış yönünde, yani gitgide bir yükleme yaptığınızda verdiği aynı nokta için olan değer, mesela üç burayı verirken nerede? üç için iki sıfır dokuz verirken şurada görüyorsunuz. Azalış yönünde yaptığınız zaman manyetik etkiler olabilir, sürtünme etkileri olabilir. Diğer çevresel faktörlerle göstermesi gerektiğinden daha farklı. Şimdi gerçek değerden zaten bir farkınız var. O zaten kabulümüz. Ama hem artarken hem de azalırken olan bu tür bu tür hatalara biz histeresiz hataları diyoruz. Fazla da detaya girmeyeyim. Şimdi bunun nasıl grafiğinin çizileceğine biz bugün yoğunlaşalım. Şimdi Excel sayfam gene açık. Bir önceki dersimizde aynı grafiği kullandığım için, aynı verileri daha doğrusu, grafiğimi şuradan alıp temiz bir sayfaya taşıyayım. Fazla zaman kaybetmeyelim. Bir de şu verileri de almıştım. Onları da şuradan alabiliriz. Şurası şu ilk iki kolon. Zaten e, fark ediliyordur, öyle zannediyorum. Sadece şu fazla. Bu satırı onun için komple atıyorum. Şimdi burası benim girdi değerlerim ya da gerçek yazabiliriz. Burası artan değerlerim. Burası da azalanlar olacak. Azalanları yazalım. Eksi sıfır nokta altmış dokuz, sıfır nokta kırk iki, bir nokta altmış beş, iki nokta kırk sekiz, üç nokta altmış iki, dört nokta yetmiş bir, beş nokta seksen yedi, altı nokta seksen dokuz, yedi nokta doksan iki, dokuz nokta bir, on nokta iki. Tamam. Şimdi verilerimizi sistemimize girdik. Excel'e girdik. Şimdi grafik çizerken biliyorsunuz bizim özellikle böyle veri kümelerimiz varsa mutlaka Excel'de eklenen dağılım grafiği ve normal dağılım grafiğini seçmemiz gerekiyor. Şimdi farkındaysanız ben sadece ilk iki sütunu seçtim. İlk iki sütunu seçmemin sebebi bazı şeyleri göstermek isteyeceğim.
İkinci sütunu sonra ekleyeceğim. Şimdi öncelikle bazı düzenlemeler yapalım. Şöyle sağ tıklayıp veri seç diyerek şimdi hem bu birinci veri setimin adını artan olarak değiştireyim ki ne olduğunu bilelim. Hem de artık ikinci veri kümemi de ekle diyerek azalanları da hem x değerleri şuradan ve y değerlerini de seçerek ikinci veri kümemizi de oluşturmuş olduk. Tamam diyorum ve tamam diyorum. Artanlar mavi, azalanlar turuncu olarak işlendi. Şimdi burada zaten doğrusu var. O sağ tarafta kalksın. Şimdi mesela isterseniz verinin üstüne tıklayın. İsterseniz grafiğinizde herhangi bir boş yere tıklayın ya da dışarıda olun. Fark etmez. Buraya tıkladığınızda artık eğilim çizgisini ekleyebilirsiniz. Eğilim çizgisi ekle diyorum. Bana iki tane veri kümem olduğu için hangisini ekleyeceğimi soruyor. Artana diyelim. Tamam. Ve mutlaka ben bunun e, denklemini de görmek isterim. Onun için grafik üzerinde denklemi göster ve R kare değerini de göster diyerek bunları alıp şunu şöyle diğerini de çok yakın bir yere oluşturacağı için sağ tarafa bir yere, düzgün bir yere şöyle taşıyayım. Şimdi bunun aynısını azalanlar için de yapacağız. Ekle diyorum. Eğilim çizgisi. Diğer seçenekler diyelim. Bana soracak. Azalan için istiyorum. O zaten otomatik ekledi. Ve gene diğer seçenekler dediğimde buradan da grafik üzerinden ve R kare değer ekle dediğimde bu şekilde görüyorsunuz. Birbirine çok yakın. R kare değerleri de nispeten birbirine çok yakın ama azalanların doğrusallığı biraz daha iyi. Şimdi burada ne oldu? Şimdi benim burada farkındaysanız iki tane veri kümem ve iki tane eğilim çizgim var. Ama benim burada özellikle regresyon doğrusu istediğim bunların ikisini de, iki veri kümesini de aynı anda gösteren. Onun için bunları tek bir veri kümesi gibi girmem gerekiyor. Şimdi bunun için de şöyle bir şey, pratik bir yöntem, belki farklı yöntemler de vardır, olabilir. Ama ben size şöyle bir pratik yöntem göstereceğim. Şimdi bunu aşağıya alalım. Bu aşağıda kalsın. Şöyle bir şey yapacağım. Şu x değerlerimden tam altına bir tane daha kopyalayacağım. Ve bu ikinci veri kümemin oluşturduğu y değerleri de x değerleri, birinci y değerlerimin altına bu şekilde kopyaladım. Şimdi burada yapmak isteyeceğim şey şu ki, sanki bunların hepsi bir veri kümesinin devamıymış gibi seçeceğim. Sıfır değerin iki tane değeri var. Olsun, Excel onu çok güzel bir şekilde yerleştirecek. Bu şekilde seçtim ve farkındaysanız yandaki gibi, ilki de yandaki gibiydi ama burada bunların hepsi bir veri kümesinin elemanları. Burada şöyle bir şey de yapabilirdik. Ekseni biçimlendir deyip daha net ayrım olsun, daha rahat görelim diye Şu maksimum değerlerini, üst sınırlarını on on olarak değiştirdim. Ve bu sayede daha rahat bir şekilde gördüm. Şimdi eğer eğilim çizgisi eklersem arkadaşlar, ki bu bizim kalibrasyon çizgimiz olacak. Aynı zamanda ve burada da diğer seçenekler deyip üzerinde denklemini göster ve R kare değerini göster dersem şu y eşittir mx artı c'ye benzediği için şöyle yapalım onu da. C T R iki y eşittir mx artı c'nin birebir benzeri bir denklem. O zaman ne olacak? Biliyorsunuz ki burada bizim m değerimiz eğimimizi verir. Ve aynı zamanda sizin bu kalibrasyon eğriniz olduğu için ve bu doğrusal bir doğru olduğu için de bizim buradaki eğimimiz bizim neyimiz olacak arkadaşlar? Duyarlılık. Mouse'la yazmak biraz zor oluyor ama şöyle elimden geldiğince size göstereyim. O zaman nedir? Bunun duyarlılığı neymiş arkadaşlar? bir sekiz yüz yirmi üç olarak karşımıza çıkar. Evet, kalibrasyon eğrisi, kalibrasyon doğrusu çizmek ve e, bunları tek bir kümede toplamak Excel'de bu kadar kolay. Önceki videolarımda eğilim çizgisi eklemeyi şuradan biliyordunuz. Ancak bunun zor tarafı ya da belki de dikkat edilmesi gereken tarafı, farklı olan tarafı ise bunların hepsinin bir veri kümesi olarak girilmesi. Onu da arkadaşlar şu şekilde sadece burada küçük bir manipülasyon, küçük bir düzenleme yaparak ekleyebilirsiniz. Bu sayede de işte histeresiz etkisini ortadan kaldırmak için gerekli olan işlemler, deneysel çalışmaların regresyon doğruları filan çok fazla teoriye girmeden söylemek gerekirse kalibrasyon doğrusu bu şekilde çizilir. Peki benim bu videoda göstereceklerim bu kadardı. Sorularınız varsa arkadaşlar yorum kısmında yazabilirsiniz. Bu sayede önümüzdeki videolarında hangi yönde ilerleyeceğini sizin yorumlarınızla karar verebilir, ona göre değiştirebilirim. Yeni videolarımdan haberdar olmak için abone ol tuşuna basabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere.